Hani Berke'nin vermiş olduğu tepkiyi çok çok şaşırtıcı bir şekilde az bulduk.
Bana verdi.
Bu arada bunu çoğu kişi böyle gördü.
Ben o açıdan Berke hakkında falan yorum yapmak bana düşmez.
emin ol. Yok sana zaten yorum yap demiyorum.
O onun kendisine kalmış.
Ben kendi yorumumu söylüyorum. Çünkü normalde Murat bir A dedi diye biliyorsunuz uçuştuk havalarda <laughs> yani.
Wings tutuşunca. Evet onu gördüm.
Ki odada tepki vermemiz bence daha iyi oldu. Çünkü orada Aynur da vardı. Herhangi bir münakaşaya...
Odada demiyorum ki odaya zaten ona olan saygısından ve iz- işte izleyen kişilerin saygısından orada sakince çıkardım.
Her- Yani çünkü orada da alevlenebilirdik.
Güzel bir hamle.
Orada kötü olan Aynur olurdu.
Ama burada kritikte- Ama kritikte çok sakin.
Ama kritikte bana benim üstüme gelindi.
Görkem yapma yani. Berke'yi tanıyoruz hepimiz.
Ya biz yine
Fevri bir çocuk yani.
Onu bilemem.
Normalde bu kadar sakin kalmazdı.
Belki arkadaşlığımıza vermiş olabilir diye yorumluyorum.
Ama asıl o zaman daha çok insanın canı yanar bu arada da.
Ama ona da söyleyemezdim öyle bir şey. Sonuçta arkadaşım yani. Konuştuğu kıza diyecek miyim? Hala Aynur'u ben be- beğeniyorum. Hala bir hislerim var mı diyecektim yani.
Görüneceğini biliyordun ama.
O öyle daha güzel oldu bence benim açımdan.
Senin açından işte.
Karşı tarafı düşünmedim. Birazcık bencil davrandım. Ama genelde de bencilim zaten.
Biliyoruz.
Evet canım beni de arada harcamışsın. Ondan da iki araya bir dereye soktum.
Harcadım dedim, gereksiz şeyler yaptım o yüzden. Yani yapmamam gereken şeyler evet. Sen olsun, hasret olsun.
Koala. Koala. <laughs> Sen koalasın artık.
Koala mı?
Öyle dedin hasret. Koala gibi.
Ne zaman?
İşte.
Ha şey Mert?
Kritikte.
Mert'le bana mı? Neye koala?
Hayır onu.
Ha, Görkem'e mi?
Nasıl, Nasıl da unutmam.
Ha üf ya susun artık. Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ayaklarını ko ağacım sanki tırmanıyormuş gibi ayaklarını.
Pardon da düşeceğim.
kız kaldırıyorsun?
Dü- Evet bu arada gerçekten düşeceğim diye çok rezil rüsva olacağım. Daha çok rezil oldum.
Merak etme, düşürmem ben.
Ne bileyim Görkem heybetini. <laughs> Heybetini kestiremedim.
Ben sadece bak bir de şuna takıldım. Ee, Bat Yeliz'i çağırdı Kırmızı Oda'ya.
Gerek kalmadı.
Tamam mı? Burada ister istemez biz yine böyle tartışmalarla birbirimize girecektik, yükselecektik, bilmem ne olacaktı. Şimdi yakın arkadaş çağırdığı için bana çok sessiz geldi. Ben defalarca bunu dile getirmeme gerek yok. Tabii ki diskalifiye olmasın.
Hala anlamıyorsun galiba ya.
Ya Murat zaten belki
Tamam, bu
Hala aynı şeyi
kapat.
Bu konuyu kapatalım
açıyorsun ya.
Bir kıvılcımla diyorum ki orada her şey olabilecek.
bence. Bu konuyu kapatalım, kapatıyoruz.
Öyledir. Tamam, sıkıntı yok.
Biz de bir... Ha, var mı söyleyeceğim şeyler?
Dedikodu yapalım seninle.
Baş başa geçelim de soracaklarım var.
Oğuzhan editleri paylaşıyor, Dilara bana şey yapıyor mesela.
Kim?
Nasıl yani?
Dün editleri paylaşmış Oğuzhan. Diyor ki program akışından dolayı. Bir de şey story var ya.
O konuşmalardan sonra mı oluyor bu olaylar?
Fan hesabım ikimizi atıyor ya sürekli fanlar oluyor.
Evet, evet.
Onu beğenmiş mesela. Bunun program akışıyla bir alakası var mı arkadaşlar? O da bana diyor ki hoşuna gidiyor.
Sen hala paylaşıyor musun peki? Yok Sen paylaşıyor musun artık?
Efendim? Ben, ben bir kere attım.
Abi bir kez attı zaten olay orada patlak verdi.
Dilara bana dedi ki rahatsız oluyorum. Ozan da rahatsız oluyor.
Bu olaylar bu kadar dile geldikten- Bu olaylar bu kadar dile
Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım dedim.
Oğuzhan'ı alıp karşınıza konuşsanız daha iyi değil mi?
geldikten sonra mı oluyor?
Bak televizyona bak.
Ya ama çok
İyi değilim ama.
<laughs> Bir de temas etmemişiz. Bak bak görüntüye bak ya.
Aşkım vişne suyu biteriz hepimiz.
Pardon aşkım.
Gözlerime bak.
Bir şey söyleyeceğim. O günden bugüne çok değişmiş Görkem ama.
Eski mutlu zamanlarım.
<laughs> Hayır bence şimdi daha iyisin sanki.
Ne olarak?
Bilmem.
Ne bileyim ne olarak?
Yani böyle bir değişiklik yok mu?
İmaj.
İmaj, evet, imaj değişikliği.
Evet.
Tabii.
Hem ruhumuz değişti.
Burada büyüyorsun.
Tabii canım. Artık yirmi beş yaşındayım. Olur.
Artık yirmi beş. Seni yirmi beşten biraz daha yükseltelim artık.
Dışarıda otuz diyorum zaten. Burada diyemedik.
Keşke deseydin.
Deseydin herkes yerdi biliyor musun?
Evet.
Orada ilk bölümlerde yan yana oturup tanımak adına muhabbetler vesaire ettiğinde e, bu yani ne hissetti bir anda, hani bu iş oldu biz sevgiliyiz artık böyle gideceğini mi düşündü?
Yo, biz çok seviyeli bir şekilde sohbet ettik zaten. Öyle hani dışarıda hiç konuşmadık. Burada gördüğün kadar zaten.
Yani bilmiyorum, oradaki kar küresini alıp.
Sen zaten ani gelişen bir şey yani. Bir fikrim yok ama dışarıda konuşmadım. Seninle zaten e, benim seni tanıma, yani bu kadar hızlı tanıma sebebim serviste falan çok denk gelmemiz. Burada da tabii geliyoruz ama yani, Aynen.
daha fazla tanıma fırsatı bulduk kendimize.
Bu kadar hızlı olmazdı, anladın mı? Ondan dolayı. O yüzden seni samimi buldum zaten. Dışarıda da aynı, burada da e, aynı olduğun için.
Bunu fark etmişsindir.
Onunla ben dışarıda falan konuşmadım.
yani
Burada sonuçta na, neler yaparsın, işin gücün. Hani klasik sohbetler herkesin herkesle edebileceği. Senin mesela Aynur'la ettiğin gibi. Böyle sohbet.
E, İlla ki herkes herkes sohbet edecek de ama işte bunun dışarının yanlış algılayıp farklı olaylara doğru götürmesi olayı işte eve de ister istemez yansıdı bir miktar.
Çok abartılıyor ya.
Bu konu kapansın ya. Bu konu ya kritikte konuşulacak ya bir araya geleceğiz hep birlikte. Dilara'nın da rahatsız olması lazımken açıklamasını yaptı olup rahatsız olmamasını...
ya onu ben anlamıyorum. Sa saf şeyine mi yatıyor? Yani suçlamıyor hiç. Çözemedim ben.
Peki benim te onun tepkisizliğinden benim tepkisiz kalmam. Gerçekten gideceğini düşünmem. Daha görüşürüz dedim. Gerçekten gidiyorsun sandım bu arada.
Aşkım ben de gidiyorum şu an. Ben de gidiyorum, geleceğim. Hemen geliyorum.
Ne haber?
Ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
Hoş geldin. Evren sesini duymuş bak.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Neler oldu? Ben yokken burada.
Biz oradaydık. Görkem geldi.
Hı. Ne dedi?
Gidip sorabilirsin. Eksik anlatıcı problem yaratıyorsun. Çünkü ben unuttum şu an.
Yo, sen...
Sen sorduğunda ben gerildiğim için unutuyorum. Gidip sor bence.
Yani önce sana soruyorum. İkinizden de çünkü dinlemem gerekiyor.
O yüzden. Şu an ne olduğunu ben izlemedim orada da o yüzden.
Hı?
Ben burada ne yaşadığınızı şu an geldiğinden beri bilmediğim için ikinize de soracağım diyorum.
Kızlar oradaydı diyorum. Git onlara sor diyorum ben de sana.
Ben senden öğrenmek istiyorum şu anda. Yani ne konuştuğunuzu merak ediyorum. Söylemeyeceksin yani.
Git ona sor. Ben de geleyim.
Ne haber? Hoş bulduk. Pek hoş gelmedim. Ne haber? Hoş bulduk. İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Ben de iyi gibiyim de değil gibiyim de.
İyi olacaksın ya.
Ne konuşuldu burada? Az önce.
Bizle alakalı mı?
Yani karşılıklı oturuyorsunuz ya. Ne konuşuldu onu merak ediyorum.
Öyle normal sohbet ettik. Eski da, eski dansımızı izledik.
Nasıl bir sohbet? Tam nasıl bir sohbet işte devamında ne konuşuldu?
Devamında bir şey konuşmadık. Bu kadar. Sohbet ettik.
Görkem kendini anlattı. Hislerini, duygularını.
Aynur'dan bir şey beklemediğimi dile getirdim.
Ya
Sabah şov kelimesini kullanmanda gerçekten beni çok üzdü. Tekrar söylüyorum. Yani neyin şovunu yapıyorum ben burada?
Oturdu.
O şapka en çok sana yakışır biliyor musun?
Çiçek atmandan, Görkem'e hiç tepki göstermeyip o gün full benim üstüme gelmenden,
Kombinle yakışıyor.
Senin üstüne
Gizli cadısın sen.
erkekler üstüme geldiğinde senin
gelmedim.
Gizli cadısı.
beni korumamandan dolayı bu cümleyi kullandım.
Senin üstüne hiç kimse gelmedi birincisi.
Hayır, gayet bir şeyler söylediklerinde sen bu bizim problemimiz diyebilirdin orada.
Ben
Sen bunu da yapmadın.
ama sen o kırmızı odadan çıkmadın ya.
Ne?
Kırmızı odadan çıkmadın ya. Biz bunu konuşmuş olmamıza rağmen.
Ama biz Görkem'le bir şey yaşamadık ki.
Ben biliyorum bunu herkese anlatıyorum zaten. Bunda bir sıkıntı yok.
Zaten herkes gördü bunu. Aynı evdeyiz.
Tamam, okey. Bugün tekrar tekrar söyledim hatta. Kardeşi olarak gördüğü, gördüğünü ekranda da kaç kere söyledi dedim. Yanlış bir şey söylüyor muyum şu anda?
bir yorum yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Ee, bir saniye.
Söyle söyleyeceğim.
Şimdi e, zaten burada biz Aynur'la kendi aramızda konuştuk. Senin orada yapmış olduğun davranış zaten dedim ki hem izleyicilere hem Aynur'a karşı saygısından dolayı orada sakince çıkardı.
Hiç izleyicilik bir şey yok burada. Herkes saygı gösteriyorum.
Hayır ya bizi ya izleyiciden kastım e, hayır bu çocuk niye her şeyi ters anlıyor?
Benim ne hissettiğim önemli Aynur'a karşı burada. Ters anlamıyorum ben.
Asla iletişim kuramıyorum.
Sadece onun için sadece bunu yaptım diyorum.
Allah Allah. Diyoruz ki biz zaten burada senin tepkini sorgulamıyoruz. Burada nasıl işte vurup kırmadı, orayı dağıtmadı demiyoruz zaten. Orada zaten Aynur olan ve Aynur'un narinliğinden kaynaklı alıp onu güzelce çıkardın. Okey, bu gayet güzel bir tepki. Ee, bu kritikte şimdi seni hep biz yüksek gördük ya Berke. Ee, Murat'ta mesela Murat A dediği an, bak Aynur demedi bile.
Niye gördüğünüzü şimdi anlattım ama sana.
A dediği an yükseldin ya.
Tamam.
Biz de diyoruz ki tamam Görkem'le arkadaşlığınız onun gibi değil. Tabii ki de daha yakınsınız ama yine de burada tek taraflı Aynur'a yüklenmek yerine nasıl Görkem'e hiç tepki
Hiçbir zaman ona yüklenmedim. Bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir zaman.
vermeden kalabildin?
Murat, bunu sana, bunu şimdi size çok güzel anlattım.
Biz buna şaşırıyoruz sadece.
Murat fitne fücur sokmak için bana sürekli bir şeyler söylüyor.
Evet.
Bugün sabah da gelmiş mesela.
Ben bir yorum yapmak istiyorum işte herkes toplansın bir şey söylemek istiyorum diye bu konuyla alakalı konu açıyor. Yine beni sinir etmek için yapıyor.
Nasıl kavga etmediniz? Diyor.
E Görkem de
Yine beni sinir... İki, iki medeni, iki mantıklı insan gibi tabii ki ben Görkem'e erkekler evinde söyledim. Bana dedim gelip niye söylemedin bunu? Beş kere sordum belki de. Bana dedim gelip bunu niye yüzüme söylemedin? Geçmişle alakalı editlerden etkilenebilirsin, o olabilir, bu olabilir. Ben aranızdaki konuşmayı da izledim. Bütün bölümlerini, Aynur'la ilgili bütün bölümleri izliyorum. Aralarındaki konuşmayı da izledim. Aynur'un net tavrını çok net bir şekilde gördüm. Yanlış mıyım? Yani sonradan üstüne geçip böyle saçma sapan editlerle etkilenilmesi Görkem'in yapmış olduğu ve bana söylemesi çok büyük yanlış. Bunu da dün erkekler evinde ben zaten konuştum. Ama ben artık çok yoruldum yani. Murat geliyor bana sudan sebeplerle tartışma yaratıyor. Ben altta kalacak bir erkek değilim. Ona hakkını vermeye çalışıyorum.
senden yine tartışmanı beklemiyoruz zaten.
Akışa göre ilerliyoruz konusu açıldığında Oğuzhan buna onay verdi. Yani bugün dün bu hareketi yapma.
Tamam onu anladım. Beğeni konusunu anlamadım. Ben beğenmiş miyim?
Evet, o da diyor ki tamam hadi ona okey.
Neyi beğenmişim?
Neyi beğendin?
Sizin Rümeysa'yla senin videonu beğenmişsin. Rümeysa öyle söyledi.
Beğenmişim.
Evet. Biraz önce bu kız dışarıda otururken söyledi ya. Beğendi.
Evet.
Tamam Hasret, ben de ona bir şey demiyorum. Okey hadi Oğuzhan ona onayı verdi. Tamam akışa göre ilerliyor. Ama dedi o videonun üzerine beğenmiş dedi. Ben de dedim ki orasını bilemem, yanında değildim yani.
Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şeyi.
O dedi ben beğendiğini söyledi.
Ben bana edit yapılan her şeyi beğeniyorum. Ama ne Rümeysa olmuş ya da olmamış fark etmiyor ama yani ben Rümeysa olanları genelde beğenmemeye dikkat ediyorum.
Onu beğenmişsin.
Belki onu yanlışlıkla beğenmiş olabilirim. Çünkü gerçekten Rümeysa ile alakalı hiçbir düşüncem yok.
Olabilir.
Yani gelsin burada ayaklarıma kapansın. Anladın mı? Ayaklarıma kapansın yine olmaz.
Gerçekten olsa hiçbir şey hissetmiyor musun o konuda?
Hiçbir şey hissetmiyorum. Bak gram.
Ya böyle kanki böyle konuşuyorum aşkım kusura bakma merak ediyorum.
Yok gibi
Çünkü hani
Gram bir şey hissetmiyorum.
konuşabilirsin de.
e, Rümeysa genelde şey diyor hani şey gibi benim yüzümden hani kavga ediyorlardı.
Hı hı.
Yani ilk hani senle Kırmızı Oda muhabbeti, Ozan'la yemek muhabbeti vardı ya.
Rümeysa şey sanıyor.
Rümeysa buna çok hani bayağı bir yüklenmiş vaziyet. Ben de bir şey diyorum tamam canım sensin.
Murat'la olan tartışmaları